Zamanında Hoca Efendi'nin birinin oğlu büyümüş, namaz kılma çağına gelince Hoca Efendi oğlunu namaza kaldırmış. Oğlu da namaza kalkmış, güzelce abdestini aldıktan sonra pencereden şöyle bir dışarıya bakmış ki ne görsün? Hiçbir evin ışıkları yanmıyor. Demek ki namaza kalkmamışlar. Bu nasıl Müslümanlıktır yahu diye sitem etmiş, kınamış. Hoca Efendi oğluna dönmüş. Evladım, sen daha ilk namazında bütün mahalleyi yargıladın. Keşke sen de uyuyakalsaydın demiş. Kıssadan hisse. Aziz kardeşlerim, Müslüman başkalarının değil, kendi dindarlığıyla meşgul olmalıdır. Başkalarına ise İslam ahlakıyla örnek olmalıdır. Sonuçta hepimiz Allah'ın kullarıyız. Hakkımızda hüküm verecek olan da O'dur. Yargılayacak olan da O'dur. Cennet de O'nundur, cehennem de O'nundur. Azap da O'nundur, rahmet de O'nundur. Kaldı ki üstünlük metreyle değil, takva ile ölçülmektedir.